Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi az önce bir sorun oldu galiba. Ee, şimdi e, ürün tanıtımı yapacağız. Şimdi, pardon söyleyemedim. Kısa bir ürün tanıtımı, ardından e, az ve öz bir şekilde bir makyaj videosu çekeceğim. Şimdi ilk tanıtacağım şey şu, e, şöyle kapatayım daha net görürsünüz. Bir saniye. Şu NutriCoffee'nin e, hindiba kahvesi, Türk kahvesine olan bağımlılığı da azaltıyor. Bazı hani insanlar vardır böyle Türk kahvesine aşırı bağımlı olan insanlar. Bunu da ayrıyeten azaltıyor ve e, kilo vermenize de çok yardımcı oluyor. Şu mesela kolonya buketli olanını aldım ben bunu. Lavantalısı da var. Diğer çok çeşitli de var. Bunu e, ütünüzün kısmına, su koyduğunuz kısmına biraz damlatırsanız eğer e, ütülediğiniz her şey mükemmel kokar. Daha sonrasında şu rimel var mesela. Şöyle. E, bu da iki kat etkili. Birazdan sürüp zaten deneyeceğiz. E, bu da yani iki aşamalı takma kirpik etkisi yaratıyor. Mesela ben size şimdi şöyle göstereyim. Şöyle açayım. Bakın şöyle bir rimel, iki kademeli. Ee, alt kısmı hacim veriyor, üst kısmı uzunluk. İlk önce alt kısmı sürüyorsunuz. Ee, zaten bir sonraki makyaj videosunda deneyeceğiz bunu. O yüzden iyi dinleyin. Ee, burada hacim tarıyorsunuz güzelce. Ben zaten birazdan göstereceğim size detaylı olarak. Burada da uzunluk veriyorsunuz. Artık ne kadar uzunluk isterseniz. Daha sonraki deneyeceğimiz mesela şu. Ee, daha çok mat rujları tercih ediyoruz. Çünkü farmasinin rujları diğer markaların, X firmanın rujuna göre farklılık gösteriyor. Bu farmasinin rujunu dudağınıza sürdüğünüz zaman siz e, silene kadar çıkmıyor bu farmasinin ruju. Ama diğer rujları düşünün. Mesela yemek yiyorsunuz, su içiyorsunuz, hemen gidiyor. Ama farmasinin rujları asla gitmiyor siz silmeden. Şimdi mesela bir temizlik malzemesi olarak şu metal temizleyiciyi söyleyeyim. Bu metal temizleyiciyi de çay, e, kararmış çaydanlıklarınızı mesela parlatmak için kullanabiliyorsunuz. Daha sonrasında paslanmış, oksitlenmiş tencere, tava altlarınız için, bak burada resimleri gösteriliyor bakın. Tencere ve tavaların altlarını temizlemek için çok ideal uygulayabilirsiniz. Bir de şunu söyleyeyim. E, migren sorunu olanlara, migren ağrısı çekenlere, baş ağrısı çekenlere şu migren e, masaj kremi var. Bu da çok güzel. Gerçekten anında migreninizi de alıyor. Hiçbir en ufak bir baş ağrısı bile size bırakmıyor. Şunu da söyleyeyim. E, mister Wipes Bio Home'dan kolay temizlik Easy Clean. E, tuvaletler, banyolar, e, masa, sandalye, sehpa, L C D televizyon, e, telefon ekranlarınızı silebilirsiniz. Tek kullanımlık, gayet hijyen, e, yüzey temizleyici, yüzeysel böyle ıslak mendil tek kullanımlık kullanabiliyorsunuz. Gayet hijyenik. Hiçbir e, katkı maddesi, hiçbir kötü bir şey, kimyasal paraben, hiçbir şey yok içinde. Başka şey yapacağım bir şey kaldı mı diye bakıyorum. E, galiba kalmadı. Yani kalmadı galiba ya. Bir de aynı sefa kremimiz vardı ama o neredeymiş? Neyse onu da bir ara gösteririm size. Ama o da çok etkili. Gerçekten e, ruju gösterdik, rimeli gösterdik, e, kahveyi gösterdik. Bunu da bir sonraki yine bir e, video atacağım ütü yaparken size. E, ev hanımlarının korkulu rüyası biliyorsunuz ütü. Ütünün su koyduğunuz kısmının içine biraz bu kolonyadan damlatın. Gerçekten bak bana güvenin, farmasiye de güvenin. Gerçekten e, ütünün su koyduğunuz kısmına birazcık bunu damlatıyorsunuz. Daha, daha sonrasında ütülerken ne ütülüyorsanız artık yastık kılıfı mı diyeyim, e, gömlek mi diyeyim, pantolon mu? Bunun kolonya, parfüm kokusu diğer hepsinde kalıcı olarak kalıyor. Hepsine geçiyor ve kalıyor. Farmasinin ürünleri zaten tartışılmaz. Şimdi e, benim tanıtacaklarım bu kadardı. Şimdi ben makyaj videosuna geçeceğim. Bunu izlersiniz. Abone olursanız e, ürün tanıtımımız bu kadardı. E, videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bundan sonra da zaten e, daha çok e, paylaşacağım. Farmasi kanalımı açtım. Abone e, olamayanlar içinse e, kanalımın adı Farmasi Elif Betul Göktürk. Abone olmak isterseniz bekleriz. Herkese iyi geceler.